Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle balıklarda sonladım. Şöyle bir tane kap aldım. Bir litre su girebilen bir kap. İçinde, içine iki tane lepistes koymayı düşünüyorum bu kabın. Akvaryum alamıyorum. Yani, yani bir küçük akvaryum en az yüz lira, elli lira. Fiyatlar fırlamış şekilde. Şöyle betamı çekeyim. Betam arkadaşlar iyi durumda. Kameramı değiştireceğim. Telefonumu tabletten çekiyorum şu anda. Artık telefona çekmeye başlayacağım. Beta inşallah görebiliyorsunuz. Çok karanlık ya. Ben görüş açınızı biraz daha netleştireyim böyle. Aynen bakın arkadaşlar, beta şurada. Mavi bir beta, e, tarafı kırmızı betamızın arka tarafı. Ve arkadaşlar betamda kuyruk erimesi var. Ben şu kuyruğu oynayayım. Şöyle göstereyim. Abi, görüyor musunuz? Kuyruğu dökülmüş yine. Arkadaşlar mürekkep oldu. Sileyim. Betamız şu anda kuyruk erimesi var. Hasta bu beta. Bunu da iyice dezenfektan, dezenfekte ettikten sonra burayı da lepistes koyacağız buraya. Şu anda hiçbir şey hastalık olmayan betamı alayım, aslında buraya koyalım. Burada arkadaşlar. Ah, su döktüm. Birazcık su döküldü. Şöyle siz bunu izlerken ben de öbürünü getirdim. Aynen. Kırmızı betam. Çok iyi. Hiçbir şeysi yok. Durun arkadaşlar. Hiçbir şeysi yok. Maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Elimi sokmayacağım. Çünkü biraz önce daha buna elledik bir hastalıklı betamızı. Çok iyi ya, geldiğinden belli bir tane kuyruğu bile tökülmedi. Ama bunun ama bunun her zaman kuyruğu tökülüyor, lanet olası pislik. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de hasta. Hmm. Ne yapmayı düşünüyorum buna? Bunu arkadaşlar bir kavanoza koyacağım. Yerine bu betayı belki şuraya, şu kare olan şey. Arkadaşlar çekeyim yani bayağı bir şey olarak da büyük bir fanustan büyük yani. Benim fanusumdan büyük. O fanusta da Japon besliyorum. İki tane besleyeceğim. Bir tane aldım, bir tane daha alacağım.
Şöyle burada betam var. Burada da kırmızı betam. Burayı bakın. Bunu kesin lepistesi. Şunu lepistes yapacağım. Bir tane çok beslemeyi düşünmüyorum bunun içine. Bir erkek bir dişi alacağım yani çok almayacağım. Belki yok abi iki tane. Buna da bir erkek bir dişi molly alacağım. Molly alacağım. Arkadaşlar son durum bu. Japon'u göstermek istiyorum, göstermek istiyorum ama gösteremeyeceğim. Ama aa, ben bunu çok geldiği gün elime falan aldım ya. Çok yani çok oynadım bununla. Bana görüyorsunuz. Şu betam, şu betam abi çok iyi bu betam. Hani şimdi kaldırmamış, bir kaldırdığında abi çok iyi. Arkadaşlar yorumlar bu. Bu beta o yemek yememişten. Niye yemek yemedin lan? Geç yemek ye geç. Lan geç yemek ye geç. La bebek yemek ye la bebe. Bir bebeğe alayım. Bebe. Yesene bebe. Ye. Yemek ye. Zar zor yedirmeyeceğim. Bir çekim yapacağım. on dakika. Bir çekiminde de bir video çekeceğim. Garanti iki video olsun. Aa, aman Allah'ım. Unuttum arkadaşlar. Ben bunu elledim biraz önce. Bir de bunu elledim. İnşallah bir şey olmaz ya. Şu betamı bir yerine koyayım, hemen çekeyim. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Şöyle bir çekeyim. Şöyle bir şurada. Şurada mavi betam. Arkasında kızıl betam. Eski kavanozları bunların. Bak diğerler şu anda bunun içine yuva yapmış. Yani bu video beş dakika oldu. on dakikalık videolar paylaşmayı düşünüyorum ama bence en net videolar beş dakika. Bunun içinde o mavi balık oluyordu. Ama ben bunun her dakika yerini değiştirdim aga ya. Arkadaşlar şurada yemimiz. Yani beta balıklarımızın Japon da yiyor bunu ama. Bilgimse alabilirsiniz. Japon'a da verebilirsiniz. Beta balığı yeme. Hatta içinde bol protein olduğundan dolayı yiyorlar. Şöyle bu kırmızı beta. Bunun yeri kırmızı beta. Kırmızı betanın yeri her zaman bol oluyor. Bu da karantinada olan beta. Arkadaşlar bunun ikisi Beta balıklarının. Ama lakin söyleyeyim size, ee, biz bunlar bunun gibi alacağım yani betaları koymaya. Şöyle şunun gibi bir tane alacağım. Şu bana çok küçük geliyor. Bakalım bu kaç mı e, demiş. Arkadaşlar beş yüz şeylik su alabiliyormuş bu. beş yüz bakayım. Oo, bir litre alıyormuş. Güzel. Bu iki buçuk litre. Çok iyi. Bu bir litre alıyor. Güzelmiş ya. Beslenilir aga. Bunu bir dezenfekte ettikten sonra ben bunun içine koyarım. Yarın al- alırım. Yarın hep sesler gelir diye düşünüyorum yani. Yarın alırım diye düşünüyorum. Yarın olmazsa öbür gün olur. Lepistes alacağım yani. Şu bir tane alacağım lepistes olacak. Nereye dolduralım? Şuraya dolduralım. Tabii ki de arkadaşlar balıklar geldiği gibi şu şeyin içine koymayacağım. İlk önce bir dezenfekte edeceğim. Arkadaşlar bunun içinde bir dört tane dört tane besleyebilirim yani lepiste sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Öbürünün de bir öbüründe de bir dört tane moli beslerim yani. Güzel de olur. Arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamlı gelmesi için kanalımıza abone olun. Lütfen. Kameram çok kötü biliyorum. Ama yüz abonede efsane bir balık çekilmiş var. Çekilişimiz var. Bunlar da benim muhabbet kuşlarım. Birisi Pamuk Lady, birisi Hades. Betamızın ismi o Tyson, bu da Chaos. Mavi de Chaos. Hadi bay bay. Ve size şimdi bir yedek video yine çekeceğim. Yarın video at. Ya aslında yarın kesin video atarım diye düşünüyorum. Ama yarın videosunu da çekeyim yani. Çekeyim. Bir de gece yayınlıyorum arkadaşlar videolarımı. Bir gün gece yayınlayacağım, bir gün gündüz. Bir gün gece, bir gün gündüz. Hadi bye. Bye.